Para bizde. Şöhret.
Kaptanınız konuşuyor. Bugün 3500 TL'ye yakın bir kasa ile başlıyoruz arkadaşlar. Yine kasa hedefimiz çok büyük değil. Bunu günlük, 2 günde bir, 3 günde bir yapıyorum. Aldığım kar da bana fazlasıyla yetiyor. Ama ileride hedeflerimizi hep birlikte daha da büyüteceğiz. Herkese bol şans. Oynayan tüm arkadaşlarıma bol şans diliyorum. Güzel bir başlangıç yaptık. Üzümlerimiz patlıyor. Muzlar güzel, nice. X'ler de güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım kaybetmeden devam ederiz. Geçenki videoda da bayağı bir free spin gelmişti. Bunda da ümidim yine ekstra free spinler arkadaşlar. Evet, boş geçiyor şu an. Olsun. Güzel. Ve free spin dedik. Free spin de geldi bu arada. Karpuzlar patlar. Şeftali vermedi. Güzel. Kazanç çok iyi değil ama free spin gelmesi güzel oldu. Ver abi bir tane şeker daha. Bir free spinimiz daha olsun. Güzel. XAS. Abi bu arada bir free spin daha geldi. Süper. Nice. Nice. Yani tek oyunda 10 tane spin aldık. Umarım bunun karşılığını alırız. Ya boş geçiyor. 20x'i de kaçırdık. 2 tane 10x. Muzlar patladı. Ne bekleriz? Üzüm bekleriz. Gelmedi. Olsun. Şimdi ilk bastığımızda mesela 1600 TL var diyelim. Şu alttaki kazanç 1600'e geldi mi böyle bir rahatlama geliyor. Yani sonuçta koyduğumuzu geri almış oluyoruz. Her videoda olduğu gibi bunda da söylüyorum arkadaşlar. Kaybettiğinizde üzüleceğiniz tutarlarda oynamayalım. Ya bak, free spin verdin tamam 10 tane ama kazanç yok. 1600'de devam. Güzel. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada izlenmelerimiz artıyor. Lütfen abone olalım. Ben şimdi yazdım şu an birkaç abonemiz var. Onları bildiğiniz aldım bir tane defter. Bu arada free spin de aldık. Çok iyi. X verdi ha.
Ver. Ver da ver. Nice da X nerede? Vermedi. Ben onları aldım. Not ettim. O arkadaşları. Dediğim gibi zamanı geldiğinde çekilişte yapacağız. Onlar da gerçekten ben sistemli çalışıyorum öyle söyleyeyim. Yani bir söz verdim mi? Onun arkasındayım. Çok güzel. X'lerimiz de güzel bu arada. Ne verdi abi? 1612. Güzel. O arkadaşlar zamanı geldiğinde gerçekten biz bir söz verdik mi yaparız. Karşılığını alacaklar. Devam ediyoruz. Muzlar X de güzel bu arada. Toplamda 19x var ama kazanç az olsun. Hep ya 1600'ü ne kadar arttırabildik ki şu an? 250 TL falan bir şey ekledik üstüne. Ya matematiğim de çok da iyi değil ama. <clears throat> 1888 olsun. Devam. En azından kaybettirmedi. Spinlerimiz geldi. Arkadaşlar bir sonraki tabii ki ulaşabilirsek kaybedebiliriz ama bir sonraki hedefim yani bir önceki videoda bu arada hani hedefimin bayağı üstüne çıktım ama bir sonraki videoda bir tık daha fazla sermaye ile girip daha büyük bir şeyler yapmak istiyorum. Umarım başarılı oluruz. Şeftaliler patladı. Güzel X veriyorsun ama kazanç az. Ver be şeker ver be. X ver be. Vermedi hiçbirini. Vermedi. Olsun. Versin. Bu el kaybettirdi. Ama oyun doldu ya. Evet. Bir tık arttırma vakti. Bir tık. Arkadaşlar hep dediğim gibi ya dedemin lafı var diyorum ya. Nerede kalkacağını bileceksin. Ne kadar oynayacağını bileceksin. Biz nerede kalkacağını bilen insanlar olarak umarım hep birlikte kazanacağız. Ver üzüm oradan. Vermedi. Verse üzümü bak daha güzel bir şeyler olacak. Vermedi. 459 şu an için 468 oldu. 6 ile 9'u çarptık 54 oldu. Yine mi zarara götürüyor bizi ya? İyi olmuyor böyle. Yok. Vermiyor abi.
Vermiyor abi, vermiyor. Güzel. Üzüm üzüm bir şey ver. Vermedi. Can sağ olsun, ne diyeyim. O zaman mecbur bir tık geri adım atacağız. <laughs> Ya tamam ya devam diyeceğiz. Arkadaşlar bu arada bizler de kaybediyoruz yani, onu da söyleyelim ama gerçekten ben şöyle kazanıyorum, onu söyleyeyim. Bir hedefim var. O hedefi buldum mu geri çekilmesini biliyorum. Ya siz de öyle yapın. Samimiyetle söylüyorum bu arada, kimse yanlış anlamasın. Biz insanlar biraz açgözlüyüz. Ama o duracağımız yeri bilmemiz lazım. Bu arada harbiden nice. Güzel olsun, 1000'i geçer bir para. Evet, 2000. İşte matematiğimin iyi olmadığının kanıtı. Ben 1200-1300 bir şey bekliyordum ya. Çarpamadım o heyecanla X'leri o kadar görünce. Muzlarımız güzel. Başka bir şey yok. Hadi abi ya. Free spin ver, ne bileyim muz ver, şey ver, şu yeşil ne oluyorsa. Olsun. Güzel. Şimdi doldu abi burası. Doldu. Öyle hissediyorum. Bir risk. İkinci riskimizi aldık. Biraz önce bir tane almıştık. 2000 ile devam. Oy! Biraz daha be. Biraz daha be. Olsun, güzel. Güzel, güzel. Bu arada sesim de biraz yorgun gelebilirse bayağı bir yorgunum arkadaşlar. Evet. Verdiğin X'e bak senin ya. Küfür ediyorum bu arada ama içimden ediyorum. Çünkü izleyen kız arkadaşlarımız da var. Erkekler de var, kızlar da var. Ama küfür etmemeye çalışıyoruz. Kanal hepimizin kanalı. Canlı yayınlarımız olacak dediğim gibi. Önceki videolarda da belirttim. Abone olalım arkadaşlar. İzlenme sayısı ve abone sayısı arttıktan sonra gerçekten güzel çekilişlerimiz, sohbet üzerine, dilediğiniz oyunlar üzerine nice biraz daha X ver da. Mesela yani daha fazla vakit geçireceğiz canlı yayınlarımızda. Çekilişler vesaire yapacağız. Bu arada yine güzel gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Abi, gitti elim oraya ama umarım beni pişman etmez. Evet. Canlı yayınlarda sizin istediğiniz, dilediğiniz oyunları oynayacağız. İyi muz da ver bari. Çok iyi. Başka bir şey var mı? Üzüm de verdin. Harbi nice ha. Erik de verdin. Elma da verdin. Tamam işte böyle ver abi. Hani böyle kazançta böyle X ver ki kazanalım.
Verseydi free spin iyi olurdu. Oy. Olsun, boş geçiyor ama bizi pişman etmeyen bir kazanç var ortada. 5 tane free spin de geldi bu arada. Hadi free spinlerde genelde bir şey vermiyorsun ama bu defa ver be. Ha, bu defa ver be. Bak yine vermiyor. Üzümleri verdi. Muz verir mi? Verdi. Yanında erik merik de verdi. Erik mi o ya? Şeftali. Çok iyi. Harika. Süper bir. Evet. Olsun. Güzel. Kasanın üstündeyiz. Durmak yok diyoruz. Arttırarak gidiyorum çünkü dolduğuna inanıyorum arkadaşlar. Yani kasa hedefime ulaşmak istiyorum. 10.000'in üstüne çıkmak istiyorum. Bu oyun her zaman söylediğim gibi şans oyunu. Şanslı gününüzde olacaksınız. Oyun dolu olacak abi. Yakalayacaksın. Ben şu an oyunun dolu olduğuna inanıyorum. Biz de doldurduk içini. Şanslı günündeysen olay bitmiştir. Devam ediyoruz. 18x toplamda. Karpuz, jelibon, jelibon, evet jelibon diyelim ona biz. Çok iyi, harbi nice. Abi patla işte. Abi tamamdır. İşte bu. Tamam. Şu an çarpamadım ama güzel bir şey. 2, 3, 4 ne? Ay. Ben matematik hocam kimdi ya? 14, 2, 3'ten bahsediyorum ben. Arkadaşlar ben hedefime ulaştım. Şu iki spin de dönsün. Beğenelim, like atalım, abone olalım. Umarım sizler de kazanıyorsunuzdur. Bu arada güzel de bir X daha yakaladık. Tamam. Hedefin üstündeyiz. Herkese çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun.